Ordu Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası tarafından değişiklik yapılan kanunlarla alakalı seminer düzenlendi. Öte yandan meslekte 30 yılını dolduran isimlere de plaket takdim edildi.
Güncel vergi uygulamaları ve yeniden değerleme konulu seminerimize hepiniz hoş geldiniz. Açış konuşmalarını yapmak üzere.
Ordu Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası bir seminerle daha üyelerini bilgilendirdi. Katılımcılara vergi kanunlarında önemli değişiklikler yapan 7338 sayılı Vergi Usul Kanunu ile ilgili seminer verildi. Odanın toplantı salonunda gerçekleştirilen semineri İstanbul Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'ndan Yalçın Sütütemiz verdi.
8 ve 119. Maddeleri gereği bu kazançlar üzerinden %15 tevkifat yapıp ödeme zorunluluğu bulunuyor.
Seminer öncesinde bir konuşma gerçekleştiren Ordu Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Bahadır Baş, gündeme dair açıklamalarda bulundu.
Yani 3 ayda yeniden değerleme ile ilgili 3 tane uygulama, bir de enflasyon düzeltmesi. Ya ben söylerken, sayarken doğru mu sayıyorum diye hocanın gözüne bakıyorum. Bir yerde yok o değildi. Bu kadar karmaşık bir mevzuat var. İçinde yaşadığımız günleri 10 sene sonra, 20 sene sonra, 30 sene sonra tarih kitapları yazacak arkadaşlar. Belki dünya iktisat tarihi yazacak. Yani enflasyonun, kurun, büyüme rakamlarının olağanüstü değiştiği bir dönemdeyiz. Yani kurların 18'den 13'lere, 12'lere, 11'lere indiği bir dönemdeyiz. 85 milyondan hiç kimse evine gittiğinde Türk parası değer kaybettiğinde evet bugün çok güzel oldu demez yani. Bu vicdanları yaralar yani. Onunla bizim ülke bağımız, onunla bizim memleket bağımız kalmamış demektir o zaman.
Seminerin ardından meslekte 30 yılını doldurmuş kişilere onur belgesi takdim edildi.
Bu